Yapmıyorum, yapmayacağım da. Ee, İnşallah onlar için de benim için de iyi olur her şey.
Serkan Genç, Kadırga T V. Mustafa, e, lige üç puanla başlamak Trabzonspor adına çok önemliydi. E, bunu başardı. bir sıfır galip Trabzonspor Kocaelispor maçında aldı üç puanı. Hem maçı nasıl değerlendiriyorsun? Tabii bir de e, Kasımpaşa maçı iki hafta pazartesi üst üste maç oynayacak Trabzonspor.
Evet. Başlangıçlar önemli abi. Biz de kazanarak başlamak istiyoruz. İlk maçlar e, çok zor olur. Her yıl bunun bir moral oldu başlangıç. Zaten her maçı kazanmak bizim hedefimiz. Kasım, Kasımpaşa maçı da öyle. Sonra içeride kendi sahamızda oynayacağız. Amacımız galibiyetlerle devam etmek.
Hasan Tuncel altmış bir saat. Mustafa, e, Trabzonspor'a büyük bir takıma transfer oldun. Gaziantep'ten buraya geldin. E, hem Şenol Güneş hem de Fatih Tekke ile çalışma fırsatın oldu. Bu iki teknik adam sana ne kattı? O, onlardan neler öğrendin ve şu anki hoca hakkında
Nasip oluyor mu? Ben gelir gelmez Şenol Hoca ile başladık. Fatih Hoca geldi. İki tane kulübümüzün efsanelerinden. Bu yani başka kimle çalışsam bu kadar mutlu olurdum bilemiyorum. Ne öğrendiğime gelirsem Fatih Hocam'dan da Şenol Hocam'dan da çok şey öğrendim. Oyun olarak da, duruş olarak da, saha içindeki tavırlar anlamında da çok şey öğrendim. Öğrenmeye de devam ediyorum. Ee, yani böyle net bir şey söyleyemem ama onlarla vakit geçirdikçe, e, tecrübelerini hissettikçe biz de gelişiyoruz. Bireysel olarak ben de kendime bir şeyler kat. Yani şimdi böyle onlar da bizim arkadaşlarımız. Eren benim kardeşim, milli takımda beraberdik yazın. Onun da çok başarılı olmasını, canı. Biz de futbolcuyuz. Bir bakışından ne söylemek istediğini, neyi yanlış yaptığımızı, e, neyi doğru yaptığımızı sağ olsunlar eleştirisini de övgüsünü de güzel yapıyorlar. Teşekkür ederim onlara kattıkları her şey için.
Ee, Mustafa, önce ilk maç için tebrik edelim. Sezonun kalanında da başarılar dileyelim. Geçtiğimiz günlerde bir e, retro forma tanıtımında kulübün efsaneleri Turgay Semercioğlu ile beraber oynadınız. Sen de az önce söyledin. Kulübün iki efsanesiyle de beraber çalıştın. Hem Şenol Güneş hem Fatih Tekke. Sen de Trabzonlu ve
Eğer bana da nasip olursa böyle bir şey, insanlar benim hakkımda da böyle bir böyle düşünürlerse, bu kulübün bir efsanelerinden bir tanesi olabilirsem, efsanesi olmasam da futbol hayatımın sonuna kadar gururla, e, gayretle, dürüstçe bu formayı terletebilirsem bundan daha üstün bir duygu yok, bundan daha güzel bir şey yok. Benim için gurur olur.
Mustafa, Kocaeli maçından önce motivasyon konuşmasında Fatih Hoca çok önemli bir vurgu yaptı. Takımdaşlık ve takım olabilmek Trabzonspor açısından çok çok önemli dedi. Şu anda senin gözleminle Trabzonspor'un içerisindeki takımdaşlık nasıl ve takımın içerisindeki en iyi anlaştığın futbolcu kim?
Bence iyi bir grubuz, güzel bir grubuz. Zamanla e, yeni arkadaşlarımız da dahil oldu. E, zamanla daha da iyi olacağımızı düşünüyorum ben. E, aramızda böyle, bilmiyorum dışarıdan nasıl gözüküyor. Aramızda böyle bu grubu bozacak, e, sıkıntı çıkart- çıkartacak kimse yok. yirmi beş kişi, otuz kişiyiz. E, kolay değil bu grubu bir arada idare etmek. Herkesin kendi hayatı var, özel hayatı var. Ama buraya geldiğimizde güzel vakit geçiyoruz. Ben keyif alıyorum. Ee, İnşallah böyle devam eder. En iyi anlaştığım arkadaşlarım bir tane yok. Bir sürü küçük genç kardeşlerim var. Biraz takılıyorum onlara. Arif, Salih, onlara biraz takılıyorum. Hepsi pırlanta gibi çocuklar. Ee, Okay, Uğurcan, Ozan hep beraberiz zaten. Yabancıdan, yabancılardan da hepsiyle iyi anlaşıyoruz. Ee, Tony abi çok neşeli, Tim'le, Focarelli ile e, ilişkimiz gayet iyi. Böyle isim sayamam. Kaleci Ahmet, Onur Alp. Yani hepsi ben e, kulüpte sadece takım arkadaşlarımla değil, e, çalışanlarla da aramı iyi tutmaya çalışıyorum. İşte malzemecilerimizle, masörlerimizle, fizyolarımızla, yemekhanede çalışan, işte medya ekibimizdeki abilerimizle de aramız iyi hamdolsun. Ee, İnşallah böyle devam eder.
Mustafa, biraz taktik bir taktike girecek bir soru olacak ama belki Fatih Hoca'nın oyun planında daha çok bek oyuncusu olarak içeri kat ediyorsun. Hatta şut denemeleri yapıyorsun. Ee, bazen kanat oyuncusunun daha önüne geçtiğin anlar oluyor ve ters ayaklı bir kanat oyuncusu olarak milli takıma kadar yükseldin bu süreç içerisinde. Senin Fatih Tekke'nin oyunundaki rolün ve bundan sonraki gelişimde özellikle bek oyuncularındaki bu rolü nasıl anlatmak istersin?
Fatih hocamız buraya gelmeden önce de ben e, takip ediyordum oynatmaya çalıştığı oyunu. Buraya geldiğinde e, kendi adıma iyi olacağını hissetmiştim. Kendisi de sağ olsun ilk geldiği zamanlarda bana milli takıma gideceğimi bile söylemişti. E, böyle devam edersem. E, ya şöyle oyunu eğer daha, daha da iyisini yapabiliriz ama bence güçlü bir oyunumuz var. Hocamız mevki fark etmeksizin özgürlük tanıyor hepimize. Bek oyuncularına özel olarak da e, tabii ki belli başlı sınırlar var ama e, bana söylediğini söyleyeyim. Özgür olduğumu hücumda. Bazen evet kanat oyuncusunun önüne geçebiliyorum ama bunların hepsi bir plan dahilinde. E, yani illaki eksikler oluyor, artılar oluyor. Eğer hocamızın dediklerini yapabiliyorsak sahada, yani daha onun istediği şekilde yapabiliyorsak hepimiz ön plana çıkıyoruz. Ben de ben bir sol bek oyuncusu olarak bile şut imkanı yakalayabiliyorum. Bunu e, daha da iyi yaparsak çok daha farklı şeyler sahada gözükeceğine inanıyorum ben. Ya, özgür bırakıyor diyebilirim yani hocamız bizi. Benim hücumda bu kadar e, fazla gözükmemin sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir.
Hasan Tuncel altmış bir saat. Mustafa, şu anda Türkiye'de yabancı kuralının tekrar on altıya çıkarılması konuşuluyor. Yerli futbolcu olarak ve milli bir oyuncu olarak bu tartışmalara nasıl bakıyorsunuz?
Ya şöyle bir kere bu kadar kısa sürede her şeyin bir anda değiştirilmesini e, doğru bulmuyorum ben. Yani bir kural konuluyor, kulüplerimiz, bizler de oyuncular olarak ona göre hareket ediyoruz. Sonra bir yıl sonra başka kurallar, keza şimdi aklıma geldi, söylemeden geçmeyeyim. E, üçüncü ligdeki kardeşlerimiz için de bir bu yıl sürpriz bir kural çıktı. Hala değişmediğini biliyorum. Onlar da, ben de or- oralardan geldim. Ben de üçüncü ligde oynadım. E, ne durumda olduklarını biliyorum. Hala görüşüyorum. E, şu anda nelerle mücadele ettiklerini biliyorum. Bu kuralların bu kadar kısa sürede, bu kadar e, ani değişmesini doğru bulmuyorum. Çünkü insan, yani hepimiz, hepimizin ailesi var. Bu bizim işimiz. E, buradan para kazanıyoruz. E, sorumlu olduğumuz insanlar var. Sorumluluklarımız var. Bu değişiklikler bu kadar ani olması bize fayda sağlamayacak bence. E, tabii ki ülkemiz için ben hep e, yani ırkçılık yapmayayım, yanlış anlaşılmasın. Ben hep e, kendi evlatlarımız iyi olsun isterim. Kendi evlatlarımız e, göz önünde olsun isterim. Ama e, Bence kurallarla bir şeyleri daha iyi yapamayız. Zaten kendi evlatlarımız gayet yetenekli. Kimseden geri değiller, kimseden aşağıda değiller. Önemli olan o çocuklara gereken değeri, gereken imkan, imkanları sağlayabilmek. Bu imkanları sağlamadıktan sonra koyulan hiçbir kural bizim çocuklarımıza fayda sağlamayacak.
Mustafa, bu sezonda geçen sezon gibi yine çok erken konuşmalar başladı ve yarışın sadece Fenerbahçe ve Galatasaray arasında geçeceği konuşuluyor. Şampiyonluk yarışında Trabzonspor her zaman zirveye oynayan bir takım. Bu sizi etkiliyor mu ya da psikolojik olarak neler düşünüyorsun? Bir de sahada çok e, hızlı, özellikle hücum anlamda takıma çok katkı sağlayan bir oyuncusun. E, sprintlerin, driblinglerin çok katkı sağlıyor ama gol sevinçlerinde olsun ya da normal zamanda seni hep böyle sakin yapılı görüyoruz. Seni ne heyecanlandırır maçı içerisinde? Mustafa'yı ne zaman göreceğiz?
Sen bana hep takılıyorsun bu konuyla alakalı da abla. Ya şöyle, bu e, sakinlik konusunda aslında çok da sakin miyim bilmiyorum. Dışarıdan belki öyle gözüküyor. E, sakin gözüküyorum ama böyle biraz da Karadenizli tarafım var bastırmaya çalıştığım. E, çünkü sahada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. E, insanların gözü önünde hareketlerimize. E, şampiyonluk yarışına gelirsek de kimin ne söylediği, nerede ne yazıldığı bizi ilgilendirmiyor. Burası saha, bizim işimiz burada. Biz burada elimizden gelenin en iyisini yaparsak, e, kulübümüze, bu kulübe gerektiği gibi hizmet edersek, inanıyorum ki Allah'ın izniyle şampiyonluklar gelecek. E, his, benim de hayalim zaten şampiyonluk. E, biz zaten bu kulüp, bu renkler hep beklenilenin tersini göstermiş, hep insanları şaşırtmıştır. E, küçük görünen, e, önemsenmeyen taraf olup e, tam tersini hep ispatlamıştır. İnşallah biz de e, tam tersini ispatlayan bir grup oluruz bu sene veya önümüzdeki sene Allah'ın izniyle. Umudumuz ve inancımız o yönde. Ayağınıza sağlık.